Emma, Emma, Emma. Evet, yanımda bugün Emma var. Biliyorsunuz ben Almanya'dayım. Merhabalar diyerek başlıyoruz efendim. Ve videomuzu Aralık ayını anlatacağız. Aralık ayında neler neler olacak bir bakacağız bakalım yine. Öncelikle kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Aynı zamanda tabii ki tüm sosyal medya hesaplarım da bu videonun altında bulunmakta. Şimdi Emma tıraş olmuş ama kafasını yaptırmamışlar tıraş. Şimdi ben onun gözlerini açtık zaten. Şu an kafasını soktu oraya. Emma, Emma, Emoş. <laughs> Birazdan kaldırır kafasını. Evet arkadaşlar, bakalım Aralık ayının olumlaması neymiş efendim. <gasps> Hava çok soğuyacak, soğuk rüzgarlar var. Evet, neyse o çıkıyor biliyorsunuz. Soğuk rüzgarlar, aşkta, işte bulunduğun ortamda soğukluk görebilirsin. Yaşamın sert ve soğuk rüzgarları dallarını kırsa da bana tekrar kendimi toparlama gücü veriyor. Bir tane daha açalım. Biraz böyle şey oldum şimdi Aralık ayı. Tabii dolunaylar, yeni aylar olacak Aralık ayında da onları ayrı ayrı videosunu çekiyoruz. Ve arkadaşlar çözüm geliyor. Kendime olayları kavrama izni veriyor. Bana uygun derecede düşen sorumluluklarımı alarak maddi manevi çözüme kavuşuyorum. Çok güzel bir olumlama çıktı. Ne oluyor sana? Uyuyordu, şu anda uyandırdık, kaşınmaya başladı. Evet, şimdi arkadaşlar çözüm geliyormuş. Öncelikle bunu bilelim. Her şekilde çözüm geliyor. Hiçbir şey çözümsüz kalmaz. Çözümsüz kaldı mı evren kendiliğinden çözümü yapar zaten. Evet, onun için güzel şifalanıyoruz. Geçmiş yaşam şifası yapıyoruz. Ve bunun yanı sıra her şey kendiliğinden de çözülecekmiş sihirli bir şekilde. Yükselen burcunuzu da izleyin. Kendi burcunuz, güneş burcunuz ve yükselen burcunuzu da izlemeyi unutmayın, olur mu? Evet, şimdi hemen geldik sevgili Koç burcumuza. Bu arada shorts videolarımı da izleyin. Shorts videolarında da biliyorsunuz böyle eğer beğeniyorum yaparsanız size güzel güzel sürprizlerim de olabilir. Neslihan Şirin kahve kanalımda var. Oraya da abone olabilirsiniz. Dedikten sonra Koç burcunun Aralık ayına bakıyoruz. Haftalık videolarda detay bakıyorum. Buna böyle 3 tane çekiyorum. Aşk, iş, anlaşmalar, sözleşmeler, bir evet demek var burada.
Bakışınızda gerçekleri konuşmak, bir fırsat arıyor koçlar Aralık ayında. Biraz böyle şey var, bakış açınızda karanlık, bilinmezlik olacak. Ay sonuna doğru da değnek ası yine canlılık, diriliş. Arkadaşlar iki tane ilahi yardım gelecek bakın gökyüzünden. Yani bu ne demek? İlahi yardım, dualarınızı kabul, dualarınızı asla eksik etmeyin. Şu kart sizi Aralık sonuna kadar kurtaracak. Zaten haftalık gün gün burç burç videolarımı da kaçırmayınız. Geldik sevgili Boğa burcuna. Evet sevgili Boğa burcu. Aralık başında böyle bir ayrılık, üzüntü, acı, bir şeyler yaşayacaksın. İşinde, aşkında, normal hayatında da olabilir. Hemen bakıyoruz ama ardından bir kutlama, arkadaşlarla bir gezi, beraber olma ve güzellikler var. Evet, bir daha açıyoruz hemen. Anılar Aralık ayında geçmiş anılar, 2024'e giriyoruz. 2023'ün muhasebesini yapabilirsin. Karma, kökler, ondan sonra güzel bir zafer. Fazla burkalamayalım. Gayet güzel çıktı çünkü Boğa burcuna. Fazla burkalamadan arkadaşlar hemen zaferi aldık, kabul ettik deyin. Birçok yerden zafer var. 6-7 yerden zafer var. Bu da sizlerle olacakmış. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, sevgili Boğa burcu çok güzel çıktı çünkü aldık kabul ettik deyin. Hemen şimdi efendim geliyoruz İkizler Burcumuza. İkizler Burcu'nun da kartları gösterelim. Kadersel bir dönüşüm değişim zamanı. Aynı zamanda burada yavaş gidiyor, güçsüz kalmışsın ama güzelliklerinde geldiğine delalet. Hadi bakalım Aralık ayı çok güzel bir imparator, devlet işleri çözümleniyor. Bir baba, bir güç, bir yapı, banka, işte onun sonrasında fazlasıyla sizi bakın saracak olan bir gücü gösteriyor. Bu bir baba olduğu gibi bir ailenin büyükleri de olabilir. Devlet erkanı, amir, memur, müdür olabilir. Sizi kollayacak bir insan olabilir. Evet ikizler, burada hastalık hafiften grip gibi olabilir. Bir düşüncelere dalabilirsiniz. İşte hani nasıl olacak, rahatlayabilecek miyim? Yahut da 3-4 konu kafamı kurcalıyor, bunlar çözümlenecek mi gibilerden. Aralık ayı sonuna bakalım. İşte kutlama, mutluluk, ailevi güzellikler sizinleymiş. Yani burada üzülecek ve düşünecek bir şey var mı? Yok. Gayet güzel. Söz nişan bayram kıvamında güzel bir kutlama sizi bekliyor sevgili İkizler Burcu. Aldık kabul ettik der misiniz? Gayet güzel bir yıl sonu geçireceksiniz. Bu arada lütfen benim yıllık videolarımı izlemeyi unutmayınız. Hadi bakalım tekrardan bakıyoruz efendim.
Tekrardan değil, yengece sıra geldi. Açıyoruz. Aralık ayı başında böyle bir üzüntü, keder, gece uykusuzlukları olabilir ve yengecin kalbi kırık olacak. Üçlü çıktı. Yani burada Aralık başında bir üzüntü, hüzün yaşayabilir. Kalp kırıklığı sevgili yengeçler. Ama bu geçmişle alakalı sanırım. Biraz hüzünlü ol. Bakın seçim yapamamayla alakalıymış. Seçimlerinizi güzel yaptıktan kelle hiçbir şey olmayacak. Yani burada kararsız ve ciddiyetsiz, samimiyetsiz olmayın. Güzel bir samimiyet havası içinde kararınızı verin. Bir tane açalım, bu yengeçlere kurtarıyoruz aynı zamanda. Ailevi sorunlar olabilir ama ailevi güzellikler de var. Harika ailevi güzellikler sizlerle olacak ve aynı zamanda arkadaşlar kutlama, nişan, düğün, bayram. Ben böyle bilir, böyle söylerim. Şu kalp kırıklığına bir çözüm. Beklemede kal. Gayet güzel oluyor. Bakın olumluya giden bekleyiş oluyor. Gayet güzel oluyor. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Evet. Olumluya giden bekleyiş var. O yüzden hayatınızdaki böyle bazı şeyleri çabucak oluşturmaya çalışmayın. Yavaş yavaş bunun kararını verin sevgili yengeç. Geldik sevgili Aslan burcumuza. Evet. Aralık ayı güzelliklerle dolu olsun ve sevgili yengeç lütfen benim yıllık videolarımı da bir bakınız. Hemen bakıyoruz efendim Aslan burcumuza. Zafer, birçok yerden kazanç. Evet bakın alın sizin olsun diyelim bu kazançlar, bu güzellikler arkadaşlar. Ve harika bir şekilde zaferi ilan edeceksiniz. Gayet güzel bir olay var. Aldık, kabul ettik aslanlar adına. Güzel bir devlet memuru erkanı ya da özgürlüğünü çok arıyorsun ama hani burada arkadaşlar bakın sizlerin bir güzellik, bir amir, memur, müdür size yardımcı olacak bazı kişileri de gösteriyor. Ermiş kartı bir doktoru da gösterir ama size ışık olacak birini de gösteriyor. Evet, devam ediyoruz efendim. Kararsızlıkta kalmayın, gerçekleri göz ardı etmeyin. Arkadaşlar kararsızlık bizim o an için belki 5 günümüzü 10 günümüzü bile alabilir. Bakın bir an önce karar verin ve sonuçlarına katlanın. Evet, güzel. Boğa, Başak, Oğlak bir toprak grubu anne olabilir ve güvenilir bir olayı da anlatıyor. Yani Aralık sonunda bir kadından alacağınız bir güç, aklınızda olan bir kadın. Bunlar gibi olaylar da olabilir ama kötü bir şey değil. Bakar mısınız? Çok çok güzel bir şey arkadaşlar. Bu bolluk, bereketi, zenginliği, devleti gösteriyor. Zaten Aralık başındaki şu zafer kartıyla bayağı bir yol alacaksın sevgili Aslan Burcu. Geldik Sevgili Başak Burcumuza, evet sevgili Başaklar, güzel bir karşılaşma yaşayacaksınız. Güzel bir böyle merhaba, güzel bir karşılaşma. Bakın mumlarımızı da arkaya yaktık zaten. Bir güzel enerji oluşsun diye. Burada istenilen, beklenilen, özlenilen kişiyle bir karşılaşma yaşıyorsun. Bir daha bakıyoruz. Evet, birazcık kayıplar, geçmişle ilgili Aralık ayında hüzün basabilir. Soğuk bir yapıya bürünebilirsin. Kurtarma yapalım bu iki karta. Başarılı olacaksın. Rekabetçi bir yapım var fakat sen yeniyorsun. Herkes bir yana, sen bir yana deyip hani hayatında güzelliklere doğru yol açıyorsun. Çünkü burada büyük başarı kartı çıktı. Yani büyük bir başarı kartı çıktı arkadaşlar. Bir daha bakıyoruz bakalım. Hayatın değişiyor sevgili Başak Burcu. Yani burada hayatla ilgili değişecek çok güzel şeyler var. Ölüm kartı ama ölmüşlerinize dua okuyun. Ama hayatla ilgili de güzel değişecek bazı şeyler olacakmış. Bunları da sakın unutmayın. Bir kenara yazın. Uzak yollar, uzak fikirler, uzak durumlar olabilir. Hemen bakıyoruz efendim sevgili Terazi burcumuza. Aralık başında gece uykusuzlukları, hüzün, keder var. Denge, uyum, sağlık seninle olsun. Biraz böyle sağlıkla ilgili sorunların da olabilir. Hani ben işte dengeyi bulamadım, sağlığı bulamadım. Terazi diyoruz, denge kartı illa çıkıyor. Bakalım devam ediyoruz. Zaten o kartı kurtarmalar üst üste geldi. Güzel bir barış, ilk aşk ve beklenilen, özlenilen harika bir kişilik. Akrep, balık, yengeç, su grubunun güzellikleri var. Ve ailevi kutlama, mutluluk. Bakın çok güzel. Yani burada nişan, söz, düğün, bayram, terfiler, ödüller, kutlamaya değecek her şey o Aralık başındaki üzüntünü alıyor gidiyor terazi. Bak güzel bir ay geçiriyorsun. Ona göre olumlama ve dualarla yol al. Hadi bakalım geldik Akrep burcumuza. Sevgili akrepler, evlilik sizin konularınız arasında ve aynı zamanda burada grup çalışmaları ve çözümsüz şeyler çözüm bulacakmış. Tekrar bir daha bakalım. Bir mücadele görüyorum ama bu mücadele senin nasıl bir mücadele biliyor musun? Yani yenmişsin zaten herkesi, böyle bir mücadele. Aynı zamanda büyücü kartı büyük bir gücü, sonsuzluğu simgeliyor. Aynı zamanda Aralık ayına doğru sevgili akreplerimizde bir aşk, bir evet, bir anlaşma, bir sözleşme, evet diyecekmiş bir anlaşmaya, sözleşmeye sevgili akrepler ve canı gönülden de bir var olan aşkta yücelme yahut da yeni bir aşkın müjdesini veriyor efendim, bunu da söyleyeyim. Geldik sevgili yay burçlarımızı Aralık ayına neler neler oluyor bakalım. Sebepsiz yere korkular, geçmişle alakalı sıkıntılar olabilir. Tekrar bir bakıyoruz. Güzel, şanslı bir kadın elinde bakın güzel böyle bir kuş var, haberler veriyor. Tekrar bir bakıyoruz. Kilo alabilirsiniz. Dikkat edin yaylar yaylar, bakın Aralık ayı doğum günleriniz de kutlu olsun bu arada. Ama burada bir hamilelik isteyenlere hamilelik ama iştahınızın açılacağını da anlatan bir kart. O yüzden biraz dikkat diyorum. Devlet yardımı, dişil enerjilerden büyük yardımlar var. Yeni bir şeye başlıyorsunuz, yeni bir çalışma, yeni bir sistem, yenilik, yenilik, yenilik yani. Burada vızır vızır çalışıyorsunuz, yeni bir sistem öğreniyorsunuz arkadaşlar. Hadi bir tane daha açalım. Ailevi mutluluk, ailevi birleşim, çoluk çocuk hepiniz bir arada güzel bir vaziyette birlikte yol alıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü burada ödüller, terfiler var. Çok güzel bir Aralık ayı geçiriyorsun sevgili Yay burcumuz. Geldik efendim sevgili Oğlak burcumuza. Aa, yine eteklerinde paralar, güzel giyimli, böyle güzel haberler, coşmuş, şans, vole vurmuş bir oğlak var karşımızda. Arkadaşlar şanslar olduğu için sürüyoruz oğlaklar niyetine efendim. Tabii ben de bir güneşim oğlak olarak sizi temsilen. Evet, geldik oğlağa, bakalım Aralık ayımız. Şimdi biraz üzüntü, keder, geçmiş özlem. Onu kurtaralım. Bak geçmiş diyorum. Benden kart çıkmadan ağzından o laf söyletiliyor ve geçmişe özlem duyuyorsun. Belki evinden uzaksın, onu özlüyorsun veya bir şeyi özlüyorsun ya hayvanlarını özlüyorsun, bitkilerini özlüyorsun, yaşadığın hayatı özlüyorsun. Evet, kurtardık. Anılar güzeldir. Kadersel bir değişim, sürprizli gelişmeler. Hadi bir tane daha güzel yere sağlam basan böyle bir at, güven, boğa, başak, oğlak, güzel bir tutku, güzel bir aşk yaşayabilirsin. Ay bunu da bırakalım mı? Hadi bir tane daha açalım. Şimdi bak, bu geldi elime, arkadan bu neden çıktı, niye yapıştı, bunu kabul etmiyoruz. Gece uykusuzlukları, hüzün falan. Biz bunu kabul ediyoruz, kutlamaları kabul ediyoruz. Her şey güzel olacak diyoruz. Aldık, bolluk içinde güzel bir yaşam ve hayatı gösteriyor. Geldik Kova burcumuza. Şimdi Kova burcumuzda Biraz soğukluk, serinlik ve kavga, sanki böyle savaşa gider gibi bir olay var. Ama yolculuklar, atama taşınma, tayin, ev düzebilir. Güzel, boğa, başak, oğlak güzel bir enerji var. Hayatında iyi yönde bir değişim ve teklifler alacak Kova burcu. Kutlamalar ve bolluk, bereket Aralık ayı içinde Kova'yı buluyor ve aynı zamanda üzümler, kabaklar dökülmüş, ödüller, terfiler sizinle olacakmış. Şans da sizinle olacak. Son anda bakın güzel bir şans ve vole vurmak çıktı. Hadi bakalım Merkür'üm Kova olarak bunu da kabul ediyorum. Hayırlara vesile olsun. Sizler için de güzellikler olsun. Şimdi hemen bakıyoruz sevgili balık burçlarımıza geldik. Sevgili balık burcumuz, çok güzel bir taşınma, atama, tayin, yolculuk düşünüyorsun. Burada hastalık veyahut da dört konuyu çok düşünüyorsun. Yani böyle neler olacak hayatımda falan filan gibi. Mahkeme kartı, diriliş, canlılık, fırsatlar ve yurt dışı olaylarını gösteriyor bakın. Tekrar bakıyoruz ve burada Boğa, Başak, Oğlak güzel bir niyet, güzel bir canlılık, müdür, amir gibi insanlar ve aynı zamanda Tılsım Kraliçesi toprak grubunu anlatıyor ve burada da bir güzelliği anlatıyor ki arkadaşlar size şey diyor mesela, güvenilir bir kadın ve devlet erkanı olabilir, yardımlar alacaksınız diyor. Balıkları bir tane daha açalım, bunu da bırakalım. Güç sana geliyor. Güç sana geliyor arkadaşlar. Size geliyor. Evet. Ve sonsuzluk işareti size geliyor. Başarı. Bu kartın tek adı güç kartı, başarıdır. Hem ilahi güç, maddi manevi güç. Hadi bakalım balıklara gelsin. Çok da sevindik gerçekten. Güzel bir aralık diliyorum. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.